Evet arkadaşlar. Ee, yatırımcılık yapan var mı aranızda? Yatırımcılık finanslarda iyi bir şeydir. Geçen ben de bir gramlık bir altın aldım. Harika bir altın. Yani bir gramlık siz de altın alın paranızı verip. Geçen gün ben üç yüz kar ettim bir altın sayesinde. Gelecekte daha çok kar edeceğimi düşünüyorum. on sekiz yaşıma kadar. Böylece daha çok para kazanıp zengin olabiliriz. Siz de bence altın almalısınız. Finanslara göre göre her, her yıl altının altının parası altının parası pahalanır.
Saklayacağım.
Öyle diyorlar. Yani ona göre e, bence siz de altın alın. Finanslara uyun. Siz de, de finans uygulamalarına girip, girip kendinize yatırımcılık yapın. Hadi görüşürüz.